10 dakikadan herkese merhaba. Bugün makyaj ve moda vloggerı olan Duygu Özaslan bizimle. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Konuk olduğun için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederiz. Duygu Özaslan kimdir? Birazcık kendinden bahseder misin?
24 yaşındayım. Bundan önce, bu işe başlamadan önce İspanyol Dili ve Edebiyatı okuyordum ve çeşitli moda dergilerinde çalışıyordum. Editörlük yaptım. Daha sonra da neden dedim, sadece kendimin yaptığım şeyler yapmıyorum. O dönemde çok fazla blog vardı. Ama ben yapılmamış bir şey yapmak istiyordum. Yurt dışından örneklerini gördüğüm bir şey yapmak istiyordum. O yüzden aklıma gelen şey aslında okuldan çok sıkıldığım ve aslında dergiden çok sıkıldığım o dönemde YouTube kanalları oldu, vlog kanalları oldu. Ondan beri de <laughs> vlog kanalım var. Vlogger'ım, YouTuber'ım.
<laughs> Peki 2013'ten bu yana, 2013'te açtın sanırım. Hani nasıl birden aklına geldi? Hani ben makyaj üzerine böyle bir şey yapayım. Nereden esti? Sıkıldın ama nasıl oldu?
Aslında hep modayla da ilgileniyordum. Hani güzellik, makyaj, bakım bunları çok seviyordum ama modayla ilgili çok fazla blog vardı Türkiye'de. Ama güzellikle ilgili, bakımla ilgili, makyajla ilgili çok fazla bir şey yoktu o dönemde. 2 yıl önceden bahsediyorum, hatta neredeyse 3 yıl artık. O dönemde yoktu ve ben düşündüm ki evde kendimi oyalayacak bir şey aradığım dönemde aslında. Düşündüm ki ben bunu yapabilirim. Çünkü insanlarla konuşmakta çok güçlük çekmiyorum. Kendimi konuşarak daha rahat anlatabiliyorum. O dönemki güzellik editörümüz benim böyle kozmetiğe olan ilgimi keşfetmişti. Demişti ki bu işi çok güzel yaparsın. İşte Amerika'da ya da işte İngiltere'de çok güzel vloggerlar var. Sen bence yaparsın demişti. Tabii ben ondan sonra böyle yaklaşık bir 6-7 ay sonra açabildim kanalı ama neden yapmayayım ki diye açtım. Bir de o zaman şöyle bir avantajım olmuştu benim. Bu bir sektör değildi, bu bir iş değildi. Kimsenin bana hiçbir beklentisi yoktu.
Evet.
Çok büyük örnekleri yoktu Türkiye'de en azından. Kendimi yarıştırabileceğim kimse yoktu vesaire. Bunlar benim avantajım oldu biraz.
Peki sosyal medyanın gücü hakkında ne düşünüyorsun?
Sosyal medya şu anda aslında çok global markaların da en değer verdiği şey haline geldi son dönemde. Özellikle son bir yılda diye düşünüyorum. Markalar artık televizyon reklamlarındansa Instagram'da bir sponsorluğu bir şey yerleştirmeye daha fazla yöneliyor. Veya Türkiye'de çok fazla aslında henüz örneklerini göremesek de YouTube'a çok fazla reklam vermeye başladılar özellikle. Çünkü yani YouTube bir platform, bir community ama aslında orası bir sosyal medya ayağı olarak düşünebiliriz. Instagram ve Twitter, Facebook. Facebook birazcık bence artık <laughs> düşüşe geçti ama Twitter ve Instagram İnanılmaz gerçekçi olduğu için gerçekten ben bir şeyi seviyorsam, kullanıyorsam, giyiyorsam orada gösteriyorum.
<laughs> Evet.
O televizyondaki belki 3 dakikalık bir reklamdan çok daha etkili oluyor. Markalar bunu fark etti, biz bunu fark ettik. O yüzden sosyal medya inanılmaz güçlü. Nereye kadar güçlenmeye devam edecek bunu bilmiyorum tabii ki ama böyle katlanarak artıyor bence değeri.
Evet. Peki nasıl ikna ediyorsun reklama?
Anlamadım.
Markaları reklama nasıl ikna ediliyor markalar?
Yani şu zamana kadar ben hiçbir markaya gitmedim proje üretip. Daha hep onlar bana geldi.
İşte nasıl geldi?
Benimle çalışmak istediklerine.
Bu süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle oluyor. Yeni bir lansman yapmış olabiliyorlar. Yeni bir ürün çıkartmış olabiliyorlar veya halihazırda olan ürünleriyle ilgili bir kampanya yapmak istiyorlar, bir proje yapmak istiyorlar. Orada biz iki kişilik bir ekibiz. Erkek arkadaşım ve ben. Birlikte bir proje üretiyoruz. Markayla beraber proje üretiyoruz. Hiçbir zaman işte script üzerinden çalışmıyoruz vesaire. Ve şey benim için çok önemli. Hani bir markayla ben görünmek istiyor muyum gerçekten? Ben şu ana kadar hep çok büyük markalarla çalıştım. Kimseyi asla küçümsemek için söylemiyorum ama hani çok böyle küçük butikler vesaire öyle şeylere çok fazla girişmedim. Hep global çok büyük markalarla çalışmaya özen gösterdim. Orada süreç nasıl işliyor? Bizimle görüşmek istiyorlar. Toplantı yapıyoruz. Projeyi üretiyoruz. Daha sonra bize bir brief geliyor. O brief üzerinden videoyu veya işte Instagram'sa bu bir postsa bunları yapıyoruz. Onaya sunuyoruz vesaire, öyle ilerliyor.
Peki sana nasıl güveniyorlar? Neden seni seçiyorlar sence?
Şöyle söyleyebilirim. Aslında ben çok böyle nasıl desem rakamlara takılan bir insan değilim. Hani burada evet şu an Türkiye'nin en çok izlenen güzellik kanalı benim kanalım. Ama bunun ötesinde böyle olmadan önce de markalar bana geliyordu. Benimle çalışmak isteyen çok fazla marka oluyordu. Burada benim sanırım insanların üzerindeki etkileşimimin çok büyük olduğunu fark ettiler. Çünkü gerçekten benim önerdiğim bir ürünün bir gecede out of stock olduğunu gören birçok marka oldu. Bunlar reklam olmadığı, yani çok garip bir şekilde bunlar reklam değildi ama ben gerçekten bir şeyi kendim çok seviyorum falan diye önerdim ve o ürün yoktu ertesi güne falan, böyle şeyler oldu. Oradaki o interaction'ım da çok kuvvetli izleyicilerimle diyeyim, takipçilerimle veya.
Bunu nasıl sağlıyorsun izleyicilerinden?
O aslında çok matematiği olan bir şey değil. Yani
Hani bu güven duygusunu nasıl veriyorsun? Bu samimiyeti?
sana öyle geliyor mu bilmiyorum ama ben ekranda nasılsam normalde çok öyle bir insanım. Hani şu anda da öyle konuşuyorum bence. Umarım öyledir. O yüzden diye düşünüyorum. Oldukça doğal olmaya çalışıyorum. O yüzden videolarımın böyle çok kötü yerlerini kesmiyorum falan mesela. Hani bir şeyi 7 kere söylediysem 3'ünü koyuyorum falan gibi.
Ya o amatör ruhunun kalmasını istiyorum videolardaki. Evet, hani prodüksiyon olarak çok fazla geliştirdik kendimizi. Ama hani ben günün sonunda odasında video çeken kızım. Hani insanlar da onu görsün ve hani onu görmeye hep devam etsin istiyorum. Ulan 5 yıl sonra belki bir stüdyoda prodüksiyon ekibinle çekeceksem de beni öyle görsünler istiyorum. Sanırım onu iyi yansıtıyorum. Öyle.
Peki makyaj hakkında ne düşünüyorsun?
Makyaj, ben makyajın gücü diye bir video çekmiştim bundan 6-7 ay önce sanırım. Makyaj hepimizi iyi hissettiriyor. Bir kere o bir gerçek. En azından çoğu kadını.
Evet.
Öyle söyleyebilirim. Ama ben makyajla çok fazla kendi güzelliğimizi örtmenin, çok farklı görünmenin çok taraftarı değilim galiba. Normalde de günlük hayatımda da o videolarımdaki inanılmaz kırmızı farları, inanılmaz siyah rujları sürmüyorum.
Evet.
Tabii ki bir atıyorum Halloween partisidir, okey hani yaparım ama hepimizi bir parça daha özgüvenli hissettiriyor, bir parça daha bakımlı hissettiriyor. Ama ben her şeyin ötesinde içten öyle hissetmemiz gerektiğini taraftarıyım. Yani maskelemesin ama güzelliğimizi böyle bir tık daha ön plana çıkarsın, bizi iyi hissettirsin.
Arttırsın.
Makyaj öyle bir şey bence. Güçlü bir şey ama böyle çok da büyütülecek bir şey değil bence.
Son birkaç yılda videoların sayısı çok arttı YouTube kanallarının.
Evet.
Sizce, sence insanlar artık görmek istedikleri şeyleri mi yapmak istiyor?
Ben öyle düşünüyorum. Dediğim gibi ben kanalımı açtığımda çok fazla kanal yoktu. Çok azdık biz. Hala aslında öne çıkan kanallar hala az. Ama bir bakıyoruz işte aslında 30-40 tane makyaj kanalı var. Ben burada mesela yeni açılan kanallara hep şeyi tavsiye ediyorum. Arkadaşım olsun veya hani normalde benim fikrimi almak istesin. Diyorum ki farklı bir şey katmalısın. Çünkü artık farı karıştırmayı öğrendi. Orası bitti yani. Hani izleyen insan başka bir şey görmek istiyor. Ya da YouTube'a mesela neden bu kadar ilgi var son dönemde dersen de orada hani hepimiz reklamları zaplıyoruz. Hani hepimiz yapıyoruz bunu. Televizyonda bir şey görmek istemiyoruz. Gazetede reklam okumuyoruz, yapmıyoruz bunları. Dergilerdeki böyle ilk 15 sayfayı atlayıp başlıyoruz dergiyi okumaya vesaire. O yüzden hani YouTube'da search'e yazıyor ne istediğini ve o şekilde izliyor. Yani çok bilinçli, çok hedef kitle var orada gerçekten. O yüzden sanırım benim de etkileşimim çok iyi. Çünkü sokaktan geçen ne bileyim başka bir şeyle alakalı futbolu izlemek isteyen erkek beni tabii ki izlemeyecek. Oraya da beni yazmayacak.
Evet.
Ben karşısına çıkmayacağım. O yüzden çok hedef kitle olduğu için insanlar görmek istediğini istiyor, izliyor. Görmek istediğini çekiyor. Böyle güzel bir komünite bence.
<laughs> Bu şekilde döngü devam ediyor.
<laughs> Evet, döngü devam ediyor.
Peki kanalını nasıl destekliyorsun?
Şu ana kadar ben hiç reklam almadım, reklam vermedim kanalıma ilgili. Hep organik büyüdü benim kanalım. Ama tabii ki çok büyük markalarla işbirlikleri yaptım.
O noktada tabii ki bana yararı olmuştur diye düşünüyorum. Bunun yanında sosyal medya hesaplarımın, özellikle Instagram'ın benim kanalımı tanıtmada yardımcı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bir destek almadım. Bir ekiple çalışmıyorum. Kendi ekibimi kurdum. Kendi şirketim var. Çok kontrol delisi bir insan olduğum için sanırım her şey bende olmalı. Tabii ki onun stresi var ama her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Neden reklam almıyorsun? Özel bir nedeni var mı?
Çünkü nasıl desem, mesela bazen bir şey görüyorum. Bu illa senin de dikkatini çekmiştir böyle işte 100 bin takipçisi var, fotoğrafları böyle 200 beğeniliyor falan. Hani o olmuyor. Ben istemiyorum öyle görünmek. Hep böyle organik büyüsün. Gerçekten isteyenler orada kalsın. Gerçekten izleyenler orada kalsın istiyorum. Böyle çok daha sağlıklı, çok daha benim içim rahat.
Peki neden blog yerine vlog tercih ettin?
O dönemde dediğim gibi ben ilk başta modayla mı alakalı bir şey yapsam falan diye düşünüyordum. Ama çok vardı. Ve birazcık bu durumlarda şey oluyor. Hani <laughs> ileri görüşlü olmak lazım demeyeyim ama hani bir tık sonrasını görmek gerekiyor. Mesela şu anda 2016 planlarımızda biz onu yapıyoruz. Hani Instagram evet patladı ama sonra ne patlayacak falan diyoruz. Hani nasıl desem, yurt dışında böyle bir şey var. Biz zaten Türkiye olarak bir 5 yıl geriden takip ediyoruz her şeyi. Bu bir gerçek. Dedim ki böyle bir şey yapabilirim ama hani şunu da söyleyeyim. Ben bu işten para kazanılıyor. Bu bir iş, bu bir sektör. Bunları asla bilmeden başladım. O benim çok avantajım oldu aslında. Çünkü çok şeydim hani video çekiyorum, hani güzel yani <laughs> falandım. Hani herhangi bir stresim yoktu işle ilgili. O yüzden blog değil de vlogtu. İyi ki öyle yapmışım diyorum. Çünkü son dönemde gerçekten bloglar artık hiç trafik almıyor, onu görüyoruz. Bütün bloggerlar YouTube kanalını açmaya başladı, onu görüyoruz. Demek ki doğru bir şey yapmışız falan dedik biz de kendi kendimize.
Peki makyajını kusursuz bulduğun kim var?
Makyajını kusursuz bulduğum, biraz önce şey düşündüm. Türkiye'den kimi beğeniyorum falan diye düşündüm. Çok birileri aklıma gelmedi niyeyse. Ama yurt dışında böyle kendi tarzı, kendi makyaj, yani imza makyajı olan kadınları çok beğeniyorum. İşte Dita Von Teese olabilir, Lana Del Rey olabilir. Bunları çok beğeniyorum. Onun dışında çok böyle effortless dediğimiz Kate Moss mesela hep hani 2 gün önce yapmış, öyle uyumuş kalkmış makyajla gezer <laughs> falan. O çok güzel, onu çok beğeniyorum. Daha böyle no make-up yapan ünlüleri çok beğeniyorum. Ama onun dışında dediğim gibi böyle imza tarzları olan, hani bu 70'ler tarzı olabilir ya da işte çok Lady Gaga mesela, hani çatlak.
Peki Türklerden beğendiğin yok mu hiç aralarında?
Türklerden yani şöyle söyleyebilirim. İnsanlara etki etmesi açısından Ivana Sert'in makyajını çok başarılı buluyorum. Çünkü kadın gerçekten bir makyaj tarzı ortaya çıkardı ve deli gibi satıldı o ürünler. Deli gibi insanlar öyle kedi gözü makyajı yapmaya çalıştı falan. Hani o rujları sürmeye çalıştı. Etkileşim açısından onu çok başarılı buluyorum. Hani başlı başına bir marketing kadın. Onun dışında aklıma başka biri gelmedi şu an. <laughs>
Tamam. <laughs> Programın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan sana.
Ben teşekkür ederim.
10 dakikanın sonuna geldik. Haftaya yeni konuklarla karşınızdayız.